Hepinize selamlar, saygılar, sevgiler dostlarım, kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Abi dört bin lira kasam var. Geçtim Bigger Bass Bonanza'ya, balıkçı dayımızın yanına geldik abi. Tekrardan, tekrardan, tekrardan abi. Şöyle laf uzatmadan çeviriyoruz. yirmi dört ile. üç balık atmasını beklerken abi oynadım. Siteden size bahsedeyim. Yorumlar kısmında da mevcut abi zaten. Bahis nokta com'dayız abi bugün. Yüklememizi yaptık dört bin lira. Şansımızı deneyeceğiz. Dediğim gibi abi yeni yatırım, yeni üye olan herkese deneme bonusları ve free spinler veriyor. Biz de girip şansımızı deneyeceğiz abi. Hem güzel ödememizi alacağız. Hem de güzel güzel spinlerimizle devam ettireceğiz abi. Şöyle üç balığı da yakaladık. Güzel, güzel, güzel. Bir tanesin sen oğlum be. Yerim seni, yerim. Güzel baba, kafadan resmi cuk dedik yakaladık abi. Çek baba garaja bin seksen hatta bin doksan ikiymiş. Baba güzelinden yapıştır gelsin ya. Güzelinden yapıştır gelsin. Oo bak bura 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 işte çok güzel olurdu be oğlum. Lan reis at artık şu resimleri ama. Nerede bu resim? Abi hiç boş geçmemesi lazım veya bir spinde iki resim veya bir resim. Arkasına yani. Şu an iki resme ihtiyacımız var abi. Lan bir spinde iki resim görsek var ya felaket şeyler olur be. Çok tatlı olur be abi. Çok tatlı olur be. Çok tatlı olur son. Senin yurdunu yordamını ya. Neyse baba bin elli iki T L artıya geçtik. Şöyle lafı uzatmadan tekrar yirmi dörtten çeviriyoruz. Artıdayken gelen bonus abi. Artıdayken gelen bonus heyecanı diyoruz. Bir tık arttırıyorum abi. yirmi dörtten çevirdik biraz. Bir tık arttırdım. otuz altıdan devam ki. Güzelinden bir de üç balık tekrar abi işte ya. Uzatma be. Uzatma, üç balığı at işte tekrar. Lan baba iyi inat ediyorsun ha sen. Artıdayken gelse ne kadar tatlı olur var ya. Çok efsane şeyler olur. Olacak da. Neyse hadi bak tamam ana kasanın altına indin ama. Ama niye atmıyorsun? Niye atmıyorsun? Baba bir tık daha arttıracağım ya. kırk sekizden çeviriyoruz. Şöyle <clears throat> nefis kızartılmış üç balık. En nefisinden üç balık. At ama be oğlum. Harbi inat ettin ya.
Sen harbi inatçıymışsın ama ya. Abo. Abo ki ne abo yani. Lan cumburlop edip atman lazım artık. Baba bak geliyor geliyor. Alemin kralı geliyor. Bak orada ucundan kaçtı. Baba gelirse yüksekten gelsin, altmıştan çeviriyorum. Bak şimdi çöp edip düşecek abi. Baba bak yıkma bizi. Güzel. Çok şükür. Bak bu da büyük Bermuda şeytan üçgeni, geçenkinden farklısı. Hadi oğlum. Yapıştır. At gelsin abi. Bu sefer çarpı iki çarpı üç gitmek istiyorum. Şu elmacık kemiğinden ısırırım yoksa bak senin. Çok tatlı elmacık kemiği var abi. Taktım ben oraya. Hadi reis bak. Hadi. Arka arkaya gönder şimdi resimlere bak. Arka arkaya gönder reisim. Şu güzel resimleri. Ama ödeme de olsun bak. Ufak da değil. Artık olsun. bin iki yüzleri bin üç yüzleri alalım ama ya baba. Alalım ama ya. Tamam kendini göster be sadece. Ona da razıyım. Kendini göster. Abi meyletme bizi işte be. Hadi buyur ya. Ananı yurdunu, üç binlerini, bin beş yüzlerini ya. bin lira verdi git dedi ya. Var mı lan böyle bir şey? Abi bir tık düştüm, kırk sekizden çevireceğim. Lan ne güzel altmıştan girdik bonusa. Ananı yurdunu sen niye böyle yapıyorsun ki ya? Lan şu çarpı ikiyi bir türlü göremedik bugün ya. Güzel ödemeler de gelmedi ki. <clears throat> İki tanesi de sınırda kaldı. Var mı böyle bir şey ya? Eskiden bir tane kalırdı, şimdi ikiye çıktık ya. Var mı böyle bir şey? Bak batıyoruz ha. Yavaş yavaş batıyoruz anasını satayım. Güzel bir ödeme verdin de lan oğlum şunları bir yan yana birleştirse var ya. Aklını sulandıralım abi. kırk sekiz bir altmış. Lan baba yapma be. Yapma be. At işte bak güzel. Güzel bak iki bin yüz lira para aldık buradan. yetmiş iki yapacağım ya abi. altmıştan ara ödemeyi verdiyse almaz abi oyuna. Lan baba bir gelse yetmiş ikiden var ya. Oo çok güzelsin işte budur. Bir gelse dedik geldi. Hadi bak şu harbi ısıracağım bu sefer elmacık kemiğinden. Çarpı iki çarpı üçü görmek istiyorum abi. Çarpı iki çarpı üçü görmek istiyorum. Biz bitti demeden bitmesin be abi.
Kafadan yakaladık da sadece kendini gösterdi. Olur abi, sıkıntı yok. Çarpı ikiye gitmek istiyorum ya. Bu sefer şu çarpı iki olsun. Kanca manca da at ya abi. At, at ama ya bir şeyleri. Ulan baba sen nasıl bir şeysin be? Lan oğlum ikidir kendini gösteriyor bomboşa ya. Abi iki resim. Lan bir spinde iki resim görsek çok tatlı olur be. Hadi lan. Lan bir resim be. Çok güzelsin. Çarpı ikideyiz abi. Budur işte. Budur. Buradan da ufaklardan güzel aldık ya. Ufaklardan güzel aldık. Lan bin sekiz yüzler var ya, nasıl kaçıyor var ya. Köpek gibi kaçıyor. Güzel dinamit. Çarpı iki hem bir kutucuk doldurur hem de güzel ödeme çıkar. Hadi oğlum. Hadi bebişim. Pat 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 pat. Güzel abi. Güzel ol olur. En azından şu binli gördük ya. bin sekiz yüz yetmiş iki güzel baba. Kasa toplandı. Kasa toplandı. Budur işte yapacağım bu be oğlum senin. Bu işte senin yapacağın. Budur işte. Budur yapacağım budur. Biz bitti demeden bitmez baba. Sıfırdan döndük sıfırdan. Dipten geldik be baba. dört yüz beş yüzü gördük abi şurada ya. dört yüz beş yüz T L'yi gördük. Güzel babacım. Güzel. Son bir resim çarpı üçteyiz. O kadar meyletirse bu kadar koydurur işte abi. O kadar meyletirse bu kadar koydurur. Çok güzelsin lan ama sen. Sen çok güzelsin be. Koyduk abi balıkçıya. Çocuğu koyduk. Çocuğu koyduk abi balıkçıda. bin seksenlere falan da gelse daha güzel koyacağız da. Daha bak beş spinimiz var. Çarpı üçteyiz. Kutucuk doldurmamız lazım abi çarpı üçte de. Çarpı on ya. Hedef çarpı on olsun be. Gelsin abi gelsin işte budur. yedi yüz yirmi çarp reis bin yedi yüz yirmi sekiz. Çarpı üçte bir kutucuk doldurduk abi. Sar, sabreden ne yapmış? Derviş gerçekten muradına ermiş ya. Gerçekten muradına ermiş ya. Gerçekten ermiş. Çarpı ona mı gideceğiz ya? Çarpı ona mı gideceğiz ya yoksa? At lan son. Anlamıyordum. bin dört yüz kırk kaçtı. Neyse abi çarpı üçteyiz. Koydur gelsin oğlum. Koydur gelsin. Koydur gelsin ama işte buraya be. Lan oğlum şu ödemelere bak ya. Dünyanın ödemesi kaçtı ya. Lan baba iki resim atsan çarpı ondayız be. Çok güzel yere geldim be. Çarpı onda şu an değiliz ama ona da gideceğiz abi. yedi bin dokuz yüz doksan iki bin lira.
Abi balıkçının içinden, içinden böyle geçilir. Sıfırdan dönüş böyle yazılır. Bir resimle atsa çarpı onla yok mu? Dünyanın ödemesini alırız abi. Bahis nokta com farkı işte abi bu da. Bahis nokta com farkı abi bu da. Bahis nokta com farkı abi. Girin siz de vurun abi. Açık abi açık. Balıkçı açık. Önce mail etiyor. Sonra gümletiyor abi. Sonra gümletiyor. Gümbür gümbür getirttirdi abi işte bu be. İşte bu be. yirmi bin lira tertemiz cepte abi. yirmi bin lira tertemiz cepte. Ve çarpı ondayız. Neler yaşatacak abi. Neler yaşatacak. Ama atman lazım güzelim. Şuralara atman lazım. Lan baba atsa var ya. Az olsun çok olsun ödeme ya. Bak az olsun. Fiyatları. Lan resimler nerede ama? Şuna müdahale edelim artık ya. Baba sen ne yapıyorsun ama ya? Çarpı onda bir resimde mi görünmez lan? Bir resim dahi görünmez mi be? Hay senin annenin nikahı ya. Annenin nikahı ya. Neyse baba efsane tatlı oldu işte abi. Efsane tatlı oldu. Şöyle birkaç tur çevireceğim. İki tık arttırıyorum abi. doksan altıdan vuracağım. yirmi bine kadar çevireceğim abi. yirmi bine kadar çevireceğim. Gelirse devam, gelmezse tabii ki de tamam ya. Tabii ki de tamam ya. Balıkçının içinden geçtim. Neden durmayayım ki? Neden abi neden? Neden durmayayım? Çok güzelsin be. Burada bak çaprazlama geldi. Şimdi içinden daha çok geçeceğiz abi. doksan altıdan girdik. doksan altıdan girdik. Çarpı iki olursa çok çok tatlı olur veya çarpı birde yapar abi gerekeni. Çarpı birde. otuz k yap kaçım lan. otuz k yap durmayacağım oğlum. Durmayacağım. otuz k yap durmayacağım. Şeytanın bacağını dokuz yüz altmışta kırdık reis. Gönder gelsin. Paralar önden gelsin. Güzel baba. İkinci resim de yakalandı. Çok güzel. Son iki resim. Kral son iki resim. Son iki resim lan. Atman mı be son iki resim? Veya bir spinde iki resim. Boş geçmemen lazım. İki resme ihtiyacımız var abi bir spinde. Bir tane attı. Ay vicdanını senin ben ya. Dalga geçti ha şu an. Vallahi dalga geçti şu an. Neyse ama abi. Devam, devam, devam. Kotamız belli abi zaten. Dur limitimiz belli. Dur limitimiz belli. Konuşamam ağzım dilim sürçüştü her şey abi. Çok güzel. Bir koyduk, ikincide bir koyduk. Geldi abi be. İkinci çevirmede geldi. Hadi reis.
Abi biraz müdahale edeceğim ya burada. Biraz müdahale edeceğim ya. Arka arkaya iki müdahale. Yerinde mi müdahale oldu işte bu. Bu yerinde mi müdahale oldu. İşte otuz K'ya adım adım abi. otuz K'ya adım adım. Bir müdahale daha. Allah be. Buraya gelseydi daha aynı iki. Çok güzel olurdu, iki resim yakalandı işte budur. Ama ödeme un ufacık geldi abi, olsun. Azla yetinemeyen çokla içinden dışından geçemez. Ufak ama şuradaki sandalları görmedik. Problem mi? Değil, aldık yine. Bak resmi yine yakaladık, çarpı ikideyiz işte bu. Şunları müdahaleyi de bitireceğim ya. Müdahale edince abi bu oyuna bir şeyler oluyor. Müdahale ederken de sıkıyoruz kendimizi. Abi hedefimize ulaştık. Daha fazlasını alacağız şimdi. Daha fazlasını alacağız şimdi. Alacağız tabii ki be. Alacağız işte. Budur be. Budur be. Koyduk abi, koyduk. Balıkçının ağzına yüzüne koyduk abi. Ağzına yüzüne koyduk be. Aslanım benim. Devam ink olan. At lan. Güzel dinamit. Yapıştır gelsin abi. Yapıştır gelsin. <clears throat> Güzel, güzel, güzel. Çok güzel hem de abi be. altı tane patlattı be. yedi bin yüz gelsin. Gelsin. Abi kasamızdan fazla alacağız herhalde. Lan bak bu dört bin sekiz yüz gitti. Ama hiç kızamıyorum abi. Balıkçıya gerçekten kızamıyorum. Yemin ederim. Bahis nokta com bugün para dağıtıyor abi. Bugün yağdırıyor abi. Bugün para dağıtıyor abi. Dağıtıyor. Bugün para dağıtıyor abi. Dağıtıyor ya. Babalar benim oyunum burada biter. elli bin koyduk cebe. Öğrenci kasayla rekor kırdık abi. Öğrenci kasayla rekor kırıldı. Bitti abi, bu kadar işte. Bigger Bass Bonanza'nın, Balıkçı Dayı'nın fişini çektik. Dediğim gibi abi bahis nokta com'daydık bugün, para da dağıtıyor. Girdik biz de vurgunumuzu yaptık, kaçıyoruz. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup bildirim seslerini açarsanız sevinirim. Güzel güzel yorumlarınızı, desteklerinizi bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet.